Arkadaşlar, lateral epikondil için dirsek artroskopisini anlatacağız. Evvela anteromedial e, portalin açılışı medial epikondilden yaklaşık iki santim proksimal, bir santim anteriordan interosseöz membranın e, önünden. Burada da anterolateral portali açıyoruz. Radyal sinirin hemen distalinden. Burası müdahale portali, öbürü görüntüleme portali olacak. Eklemi yirmi cc ile şişiriyoruz. Eklemi distansiyonu arttırınca kapsül geriliyor. Böylece kapsül delmemiz kolaylaşıyor. Bu çok önemli bir basamak. Bunu soft spot'tan yapıyoruz. Eklem içine gittiğini suyun basıncından görebiliyoruz. Önce anteromedial, proximal anteromedial portal. Burada trokarı künt diseksiyonla e, interosseöz, e, intermüsküler septumun önünden açıyoruz. Bu çok önemli. Ekleme girdiğimizde distansiyon olmuş ekleme ilk gördüğümüz radius başı ve lateral kondil oluyor. Lateral epikondilit cerrahisi için dışarıdan içeri yöntemle lateral portayı açıyoruz. Bakın kapsül nasıl dejenere, sararmış, bu sarılığı görüyorsunuz. Burası enflamatuar sürecin kapsüldeki yansımaları. Sadece kapsülektomi yapıyoruz iki portalden. Böylece hem ameliyat süresi çok kısa oluyor, hem de e, çok uzun e, başka başka işlemlerle eklem şişmemiş, komplikasyon ihtimali azalmış oluyor. Bakın burada tendonun içeriden görüntüsü.